Kabul edilmiştir. Ve 1 ve 2 ve 2 gündemden sonra görüşülecektir. Gündemi geçmeden önce de parti gruplarına söz veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkanım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Cumhuriyetimizin 102. yılı kutlu olsun. 102 sene evvel şehitler vererek kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesinin de üstüne çıkarmak amacıyla kararlılık içinde çalışmaya devam ediyoruz. Cumhuriyetimiz, milletimizin göz bebeği, mazlum halkların yıldızıdır. Dünden bugüne pek çok kriz ile sınanmış olan Cumhuriyetimiz geleceğe özgüvenle yürümektedir. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve istiklal mücadelemizin kahramanlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Cumhuriyeti salonlara ve gardıroplara indirmeye çalışan slogan cumhuriyetçilerine aldırış etmeden Cumhuriyete asıl hizmetin eser ve hizmetle olacağını başta Osman Gazi'mize, Bursa'mıza ve tüm ülkemize şimdiye kadar kazandırmış olduğumuz devasa yatırımlarla bundan sonra da hizmetlerimize devam etmeye ve çalışmaya devam edeceğiz.
Kıymetli temsilcileri, çok kıymetli hemşerlerimiz, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu ve şahsım adına saygılarımla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partimizin geçmiş ay il başkanlık seçimi yapıldı. İl başkanlık seçiminde Sayın Nihat Yeşiltaş güven tazeleyerek seçildi. Kendisini ve yönetimini tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Balıkesir Sındırgı'da meydana gelen 6.1 büyüklüğündeki ve ardından tekrarlanan birçok deprem nedeniyle etkilenen bütün vatandaşlarımızı geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Kocaeli Gebze'de çöken 7 katlı binada enkaz altında kalarak hayatını kaybeden Bilir ailesine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı olarak enkazdan kurtarılan Dilara Bilir'e de acil şifalar diliyorum.
Kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sakarya'da meydana gelen trafik kazasında şehit olan Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Taceddin Güne ve Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Hakkı Er Yılmaz'a, Tokat'ta eğitim esnasında rahatsızlanarak şehit olan Piyade Er Eyüp Güner'e Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Geçtiğimiz hafta Gebze'den gelen acı bir haber hepimizin yüreğini dağladı. 7 katlı bir binanın çökmesi sonucu maalesef aynı aileden 4 vatandaşımızı acı bir şekilde kaybettik. Vefat etmiş olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum.
Geçirdikleri kazada şehit olan Bursalı hemşehrilerimiz Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Taceddin Gün ve Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Hakkı Eryılmaz'a da Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize de sabırlar diliyorum. Yine Gebze'de apartman çökmesiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde ve Bursa'da da şiddetli hissedilen depremlerde de maddi kayıplara da buradan geçmiş olsun diyorum. Cumhuriyet Bayramımızın 102. yıl dönümünü hep birlikte kutladık.
Osman Gazi'de de geniş ve güzel katılımlarla birçok etkinlik yaptık. Cumhuriyet Kadınları Festivali düzenledik. Yine sporla birleştirdik. Satranç turnuvası, Bursaspor basketbol takımı ile basketbol 3x3 basketbol turnuvası, Yıldızlar Kupası futbol turnuvası, yine Marmara Bölgesi boks turnuvası, biriç turnuvası ve doğanın içinde Cumhuriyet'in izinde Uludağ'dan Çobankaya'ya bir yürüyüşle kutladık. Bursa fotoğraf sergisi açtık. Bir kişilik, tek kişilik müzikalle bir Cumhuriyet hikayesi müzikalini sergiledik. Kreşlerde eğitim gören minik öğrencilerimizle Cumhuriyet Bayramı'nı kutladık. Engeller Bakım Merkezimizin de gelen engelli özel bireylerimizin gösterilerine misafir olduk. Gezici kütüphanemizde çocuklarımızla kitapla, bilgi ve bayrakla buluşturduk. Yine Atatürk Anı Defteri ile minik kalplerin, yüreklerin Atatürk'e olan sevgilerinin mektuplara dökülmesine hem şahitlik ettik hem de biz de duygularımızı yazdık. Yine konserimizi, Zeynep Bastık konserini yaptık ve ADD ile birlikte Nutuk'un Işığında Cumhuriyeti Anlamak panelini düzenledik. Yine gençlerimizle birlikte voleybol takımımız Arabica Coffee House Erkekler 1. Ligi'nde hem evinde hem de deplasmanda gösterdiği üstün mücadeleden dolayı tebrik ediyoruz. Sky Park'ta ilçemizdeki amatör kulüplerin başkan ve yöneticileriyle bir araya geldik. İhtiyaçlarını dinledik ve nasıl çözüm üretebiliriz onlarla ilgili notlarımızı aldık. Uluslararası başarıları göğsümüzü kabartan Balkan şampiyonu Avrupa üçüncüsü milli tekvandocu Sıla Zeynep Turan'ı da geçtiğimiz günlerde belediyemizde ağırladık. Genç yaşına rağmen ülkemizi onurla temsil eden bu sporcumuza da başarılar diliyoruz. Kortta Osman Gazi yine Cumhuriyet Kupası turnuvasında başarı gösterip bir altın, iki gümüş ve iki bronz madalya kazanan Osman Gazi Belediyespor tenis takımı futbolcularını, sporcularını ve antrenörleri de yürekten kutluyorum. Yine Osman Gazi'de minik kalpler Bursaspor için attı. Her çocuğumuzu 2 haftada bir 100'e yakın çocuğumuzu Bursaspor Stadyumuna götürüp Bursaspor'umuzun maçlarına izlemelerine vesile oluyoruz. Kadın Girişimci Sokağı'yla burada onların ürettikleri el emeği göz nurunu vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Spor haberciliğini masaya yatırılan programımızı yaptık. Yine Dünya Kız Çocukları Günü'nde anlamlı etkinlik yaparak Panorama Müzesi'nde birçok çocuğumuzla birlikte Ceylin filmiyle kız çocuklara ilham veren gösteriyi sunduk. Osman Gazi Kent Konseyimizde atölye çalışmalarıyla çocuklarımızın özgüvenine katkıda bulundu. Atatürk'ün Bursa'ya gelişinin 100. yılını dönümünü kutladık yine Panorama Müzesi'nde. Osman Gazi'de 19 Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla muhtarlarımızla 9. buluşmamızı gerçekleştirdik. Genç girişimcilik çalıştayında gençlerin yeni projeler üretmesi için teşviklerimizi ve onların önerilerini dinledik. Yine Osman Gazi Belediyesi'nden Stop Radicalization projesine destek verdik. Edebiyatın Kalbi Osman Gazi'de Atıyor projesiyle de kitap fuarımızı hayata geçirdik. 9 Kasım'a kadar da bütün Osman Gazi ve Bursalıları standlarımıza bekliyoruz. Emek Mahallesi'nde Yeni Kreş'in hayırsever desteğiyle yeni protokolümüzü yaptık. Yine Osman Gazi'de hizmetlerle 40'tan fazla mahallemizde kahvaltılar, ziyaretler Ve birlikte olarak onları, vatandaşlarımızı yerinde dinledik. Ziyaretlerimizde Bursa Verem Savaş Derneği, Bursa Motosiklet Spor Kulübü, Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği 44. Olağan Meclis Toplantısı, Almanya'nın birleşmesinin yıl dönümünde Ankara'da Almanya Büyükelçiliği'nin ev sahipliğindeki resepsiyona katıldık. Belediyemizi temsil ettik. Türkiye Belediyeler Birliği 2025 yılı Ekim Olağan Toplantısı için Ankara'da bir araya geldik. Osmangazi İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Mustafa Kılıcı belediyemizde ağırladık. Karacabey Belediye Başkanı Fatih Karabatı'yı belediyemizde ağırladık. Yine gıda fuarını ziyaret ettik. Türk Kültür Vakfı AFS'nin Türkiye'de yürüttüğü eğitmen eğitim programında 6 ülkeden gelen gençleri ağırladık. Önümüzdeki önemli gün ve haftaları da kısaca saymak gerekirse 1 Kasım Harp Devrimi'nin yıl dönümünü kutladık. Yine bu hafta Lösemili Çocuklar Haftası, hayatın en zor anlarında bile gösterdikleri direnç, umut ve bize insan olmanın, dayanışmanın ve sevginin ne kadar güçlü olduğunu hatırlatıyor. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak her bir çocuğumuzun sağlıklı bir mutlu yaşam sürmesi için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. 10 Kasım'da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha buradan saygı, özlem ve minnetle anıyorum. Osmangazi Belediyesi olarak hayata geçirdiğimiz Bursa'nın Kalbi mobil uygulamamız ayın 12'sinde birinci yılını dolduruyor. Bu ayı da bütün yurttaşlarımızı mobil uygulamadan işlemlerini yapmaya davet ediyoruz. 16 Kasım'da İsmail Hakkı Tonguç Şiir, Bağış ve Şiir Kütüphanemizin açılışının birinci yılını geride bıraktık. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nde ne yazık ki ülkemizde çocukların hala şiddet, yoksulluk ve eşitsizlikle karşı karşıya kalması belediye olarak bizim de çocuklarımızın daha güvenli ve sağlıklı ve fırsat eşitliğine sahip bir ortamda büyümeleri için elimizden gelen çalışmaları devam ettiriyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü, geleceğimizi şekillendiren tüm öğretmenlerimizi saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz. Özverileriyle toplumun aydınlık yolunu açmaya devam eden tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Tabii başta annemin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Yine bu ay 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Artık her gün haberlerde, gazetelerde birkaç kadının katledildiği ve bunun da artarak devam ettiği maalesef ki bu şiddetle mücadelede de İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmesi gerektiğini 6284 sayılı kanunda tam olarak uygulanmalı ve cezasızlık politikasının son bulmasını diliyoruz. Yine kararlı liderliği ve demokrasi olan sadakatiyle iz bırakan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Karaoğlanı Bülent Ecevit'i, Bursa'ya yaptığı hizmetlerle hafızamıza yer eden Hikmet Şahin'i, Kurtuluş Savaşı'nda kritik alanlarda görev almış komutan ve milletvekili Şükrü Naili'yi, halkın şiirinin sesi edebiyatımıza ışık tutmuş şair Gülten Akın'ı, toplumsal duyarlılığı ve çalışmalarıyla bilinen Metin Uca'yı, bilimsel mirasımıza önemli, önemli katkılar bulunan Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ'ı, tiyatromuzun güçlü karakteri Nejat Uygur'u, halterde başarılı dünyaya örnek olan Naim Süleymanoğlu'nu da saygıyla anıyorum. Hızlıca geçmeye çalıştık. Evet, yine gruplarımızın eleştirilerine şöyle kısaca bakarsak, Emek'teki Yine sırasıyla gideyim. Acil konteyner sayıları, deprem toplanma alanları 1,5 yılda 200 küsürden acil toplanma alanını 439'a çıkardık. Konteyner sayıları şu anda 2 tane büyük, bir tane küçük, 3 tane ama 2026 bütçemizde koyduğumuz rakam 30 mahallemize acil deprem ve diğer afetlerle ilgili toplanma alanı planladık. Onu da bütçemize de koyduk. Yani 2026 sonunda 30 mahallemiz, dönem sonunda 2029'da da bütün mahallelerimizde bazı merkezdeki mahalleler iç içe, nüfusu 200-250 olan mahallelerimiz var. Belki orada birkaç mahalleye tek konteynerla yaptığımızda hedefimiz olan bütün mahallelere bu konteynerlarımızı koymuş olacağız. Yine sağlık tesisleriyle ilgili Sağlık Ovakça Sağlık Ocağı'nı yapımı bitti, yenilendi, yeni yerinde açılışını bekliyoruz. Yine biraz önce önergemizde sizlerin de kabul ettiğiniz Kükürtlü'deki sağlık ocağının cami altından çıkarak yeni yere taşınması ile ilgili inşaat sözleşmemizi yapacağız, başlayacağız. Yine Yeni Karaman mahallemizde ikinci katta olan sağlık ocağını tekrar bir plan değişikliği yaptık. Arkadaki daha bir park alanına taşıyarak yaşlı yurttaşlarımızın oradan yararlanabileceği bir şekilde getireceğiz. Asfaltı söylemişsiniz. Şu anda 1,5 yılda 120 bin ton asfalt, yama, sıcak asfalt, soğuk asfalt yapmış durumdayız ki yine bakın size de bir araştırma konusu olsun. Belki de bu konuda da ilçe belediyeleri arasında ilk üçte ya da birinci sırada da olabiliriz. Temizlik hizmetleri biz gelmeden önce ve geldikten hemen sonra yaptığımız bütün anketlerde bir iş sistemi, bizim kendi anket sistemimiz var ve şikayetleri de direkt birebir ölçebildiğimiz sistemde çöple ilgili, temizlikle ilgili şikayetler %18'ler civarındaydı. Bizim anlık günlük olarak alıyoruz. Şu anda şikayet oranımız %4'lere 5'lere kadar düştü. Yani temizlikte iyiyiz. Hem de baya baya iyiyiz. Çünkü sokakta vatandaşlardan gelen tepkilerden de bunu görüyoruz. Gençler için spor alanları demişsiniz. Bununla ilgili daha önce de temellerini attığımız, paylaştığımız Aksungur'da, Çukurca'da temellerini attık. Daha önce başlanmış %10, 15, 20 seviyesinde olan Emek halı sahasını, yine Gündoğdu halı sahasının açılışını yaptık. Yine Soğanlı Millet Bahçesi'nde projesi bitti. O da onaylandığında iki tane büyük saha, iki tane halı saha, bir tane kapalı güreş salonu, bir tane kapalı pimpon masa tenisi salonu, basketbol sahası, tenis kortlarıyla birlikte bitmeden natamam bize teslim edilen Millet Bahçesi'nin ki bugünkü şartlarda 80 ila 100 milyon para harcanması gereken alanı atıl ve bakımsızlık durumdan çıkartıp gençlere spora hizmet edilecek bir alan için çalışmalarımız hemen hemen bitti. Proje bittikten sonra onayını bekliyoruz. Yine Sırameşeler'deki kapalı spor salonunun depreme dayanıksızlığından dolayı yıkılmış olanın da görüşmelerini yapıyoruz. Projeleri onaylatıp bütçesini sağlarsak ona da başlayacağız. Yine hemen hemen her mahallemizde, Yıldız Evler mahallemizde bir Halı sahayla ilgili alan tespiti yaptık. Talep gelen her mahallemizde de halı sahalarla ilgili hızlıca adım atıp gençlerin sporla buluşmasını sağlayacağız. Sosyal yardımlaşmanın artacağını biraz önce Milliyetçi Hareket Partisi grubu da söyledi. Bu konuyla ilgili hem yerinde sağlık hizmeti, evde sağlık hizmetleri, hem ulaşabildiğimiz rakamları çıkartıp 2026 yılı itibariyle kimsesiz, kimsesi olmayanlar ya da yalnız başına kalmış ya da düşkün durumda olanlara da sıcak yemek yardımı. Ayrıca cenazelerden sonra yine taziyelerde vatandaşlarımıza orada da bir yemek yardımı ile ilgili gündemimize aldık. İnşallah 2026 yılında da bunu başlatacağız. Kamulaştırmalar şu ana kadar 350 milyona yakın kamulaştırma yapmışız. Tabii bunların bir kısmı hukuki el atmalardan, kamulaştırmasız el atma davalarından gelen 5 artı 1 yıllık plan bütçe komisyon süresini dolmuş ve artık önümüze dava sürelerine gelen davalarda 470 milyonluk bedeli uzlaşmayla karşı tarafın çoğunda icra ve diğer faiz oranlarını sildirerek 50 bin metrekarelik bir alanı belediyemize kazandırmış. Yani 120 milyon %30 tasarruf etmişiz. Bunun karşılığında da 50 bin metrekarelik alanı Osmangazi Belediye'mize kazandırmışız. Biz burada 900 bin Osman Gazili adına bize yetkiyi verdi. 5 yılına buradasınız dedi. Onu düşünerek her şeyden önce de hesap verilebilirlik, şeffaflık, sürdürülebilirlik, kul hakkını, yetim hakkını düşünerek burada bütün grubumuz, aslında bunlara hepinizi dahil etmek gerekiyor. Çünkü çoğunda bizim gerçekten meclisimiz diğer meclislere baktığınızda uyumlu çalışıyor. Eleştiri de olur, yanlış gördüğünüzü söylemek de olur. Bunda da hiçbir beis yok. Dedik bu Cumhuriyet Halk Partisi eleştiri kültürüne hakim ve hazır bir grubuz. Onda da bir sıkıntı yok. Bunları düşünerek yapıldığı için bir kez daha bürokratlarımıza, personelimize, başkan yardımcılarımıza, emeğe geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hayırlı bir şekilde harcamayı, iyi hizmetler yapmayı ve halkımıza, Bursalılarımıza, Osman Gazi'de yaşayanlara bunun güzel bir şekilde dönmesini nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.